Naciye gel bugüne, nasıl buldun evi temizliği, buyur.
Evi iyicene gezdim, dolaştım. Kapıların iki tane kapı silinmemiş.
Sildim kapıları.
Sadece bu kapı silinmiş.
Banyonunkini Kadir Bey hatta sildi. Güzelce suyu da vurdu.
Yani silemedik, su tuttuk oraya mecburen son
Sildik beraber. Aynen.
Su tuttu sadece,
dakikada.
Evet.
su tutmuş sadece.
Naciye sen bu salona yarım saat vermişsin. Bu salon yarım saatte bitirilir mi?
Bantları ben yarım saatte sökemedim. Affedersin, lafını da kesiyorum.
Siz zaten yardım ettiğiniz için biz geldiğimizde gördük. Hani o da camı siliyor, direkt hani çıkarsınız diye düşündüm ilk yaptığım yorumda. İkinci yorumda da siz zaten yardım etmişsiniz. 1 saat 10 dakika kala, 1,5 saat kala belki de çıktınız.
1 saat 20 dakikada çıktık.
Aha.
Çok mu bu salon için?
Benim şöyle benim iki tane koltuğum vardı. Hatta üç tane. Onu sildim. İki tane camım vardı. Kadir Bey de yardım etti bana. Ben de 1 saat 10 dakikada çıktım ama benim iki tane televizyonum, iki tane de evet ve kediliydi benim evim.
Kedili kıllıydı. Yani salonda Özlem'i ağır mı buldun? Açık ve net bir şeyleri söyleyin lütfen.
Ben bu koltuklara verdiğim emek, bu koltuklara verdiğim emek var ya.
Sürekli bir şeyler söylüyorsunuz ama ne dediğinizi anlamıyorum. Naciye, Özlem'i salonda nasıl buldun? Neden 1 saat 10 dakika geçirdi?
Altlarını ters çevirdim. Altlarını bile sildim ben o koltukların.
Evet, iyi ki kedi kılı yoktu.
Nasıl olsa ayrıntı bulmayın diye. Olabilir, onu da temizlerdim olsaydı. Ama kalan bir yerim yoktu en azından. Ne duvar ne falan filan. Hiçbir şeyim yoktu.
Mutfağa gelelim Naciye. Salonda pek yorumundan bir şey anlamadım açıkçası.
Aynen, kalan bir şeyim
Salona gelmek istiyorum.
çok narindi.
salonumda da yok.
Narin narin temizlik yaptı.
<laughs> Öyle miydi?
Peki. Salona, mutfağa gelelim.
Mutfağa girdiğim zaman mutfak dolapların gerçekten parlamıştı. Çok güzeldi. Dolapları falan da çekmişsin. Arkasına baktım. Çok temiz yapmışsın.
Tertemiz yaptım her yeri.
Yağlı bir mutfağın yoktu. Son 10 dakika girmemeliydim banyoya.
Ama görünmeyen yağlar yine de vardı. Terledim çok.
Benimki kadar yoktu. Emin ol, benimki kadar yoktu.
Yok, tabii ki de yoktu. Hayır, aynen yoktu. Onu söylemeyeceğim.
Sen benim yerimde olsaydın dün.
Yapamazdım belki de, bir şey diyemeyeceğim ama bir şekilde hakkından da gelebilirdim de en azından öyle yarım yerler bırakmazdım.
Evet,
Bak sende öyle yarım yerler vardı. Hani bitmemiş, şurayı da yapamamış, bitirememiş diyeceğiniz bir yer yok.
banyoyu yapamamışsın.
Banyoyu yaptım ben. Orada bir kapıyı da en azından su tutmuşuz yani, silememişiz bile.
Ben de aynısını yaptım. Elimi soktum tuvalete.
Yani Özlem'in eksiği senden daha mı fazla?
Yani şöyle yağlı evi yoktu.
Vicdanlarınıza bırakıyorum.
Bu kadar uğraşmamalıydı.
Kadir Bey, katılıyorum.
Madem katılıyorsun da niye 3 veriyorsun kıza, bana 2 verdi.
Katılıyorum yani.
Gereksiz konuşuyorsun.
Evi küçük dediğine katılıyorum.
Ben onun puanını oynadığını düşünüyorum.
Peki Naciye ver puanını. Evet, Naciye puanını veriyor.
Özleme puanım 3.
Ben bunu kabul etmiyorum Kadir Bey.
Eline koluna sağlık.
Sen kaç puan vermiştin Naciye'ye?
Naciye'ye ben 3 vermiştim ama Naciye'nin bitmeyen yerleri vardı Kadir Bey. Ben hatta demiştim.
Senin her tarafın bittiği için ben de sana 3 verdim zaten.
Her yer bittiği zaman 5 veriliyor ya da 4 veriliyor diye biliyorum ben Kadir Bey. Benim eksik bir şeyim yoktu. Ben kabul etmiyorum. Vicdanlara bırakıyorum. Yaptığım eve göre verilen puanlar zoruma gitti. Çünkü 2 gündür bitmemiş evdi. Ne olursa olsun ben bir şekilde bitirdim evi.
Peki. Evet Dilara senden devam ediyoruz. Son yorum, son puan 10.000 liraya son bir gün arkadaşlar. Puanlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Herkesin puanı yavaş yavaş belli oluyor ve 10.000 liranın sahibi yarın büyük finalde belli olacak.
Evet Dilara, bakalım yorumların ve puanları nasıl, buyur.
Ay arkadaşım kolay gelsin. Başta da demiştim. Ellerine de sağlık.
Ne oldu kız, yorganı yeni üstünden atmış da uykudan ayılıyormuş gibi yorum yaptın.
Ellerim titriyor da.
Niye sinirlendin mi?
Evet gerildim.
Sefa'nın dediklerine mi?
Evet.
Tamam, sen şimdi onları unut, bugüne gel.
Tamam geliyorum.
Sakin sakin gür sesinde yap.
Salonun çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ben zaten koltukların silinmesini istemiştim. Sildiğini de anladım.
Evet, altını bile ters çevirdim, altını bile sildim.
Nemliydi. Evet eline sağlık. Ben köşelerine de baktım. Bunu kaldırıp da baktım hatta.
Hı hı. Köşesini bırakın, ters çevirdim ben.
Senin o peteği sildiğini tahmin etmiştim. Çünkü Kadir Bey o camı sildiği için dedim Kadir Bey almıştır peteği de.
Evet.
Bu peteğin çok temiz. O petek de ayrıyetten temiz. Sadece üstte bir iki tane toz vardı. O da büyük ihtimalle ya camdan falan gelmiştir açıksa. Çünkü bildiğiniz yumak halindeydi.
Olabilir, doğrudur.
Onu unutacak değilsiniz zaten. Salondan çok iyi çıkmışsın. Ben zaten 1,5 saat demiştim. Sen 1 saat 20 dakikada çıkmışsın.
Peki.
Hani bir iki eksik bırakarak.
Salonda eksik var mı gözüne batan?
Salonda eksik yok benim için.
Yok. Mutfağa gelelim o zaman.
Gözüme batan. Mutfakta da pek fazla eksiğin yok. Beyaz eşyaların bir kere zaten parlıyor.
Çektim, hepsini sildim altını.
O ben mutfak dolabının üstünü beklemiştim zaten. Üstünü sileceğini de biliyordum. O köşeyi bile sileceğini biliyordum çünkü biz vardık.
Yaptım. Hatta alta girdim ben. Aynen.
Sefa Hanım'dan dolayı o köşeyi asla unutmayacağını ben seni biliyordum.
Ben uzanamıyordum, buzdolabının üzerine
Zaten söyledim.
Zaten ben Özlem'in oraya çıkmasını gerçekten bekliyordum.
çıktım.
Yani Sefa'dan korkusuna mı sildi orayı?
Hayır korkusuna değil.
Yok.
Kendisi de içi rahat etmedi.
Ne alaka <laughs> Kadir Bey?
Orada da söyledi.
Aynen.
Ha, yani kendi
Ama
Buzdolabının üzerine.
içi rahat etmediği için sildi.
Özlem işi biliyor.
Sefa, madem
evet evet.
Nasıl?
Ama
bekledin neden 3 puan verdin kıza?
Oraya çıkmasını bekliyordum. Çıkmasaydı yorum yapacaktım.
Ben Sefa Hanım'la alakalı programın sonu ben bir yorum daha yapacağım, konuşacağım.
tamam ben yorumu bitireyim siz yapın
Daha sen aynen bölmek
Peki
arkadaş.
istemiyorum.
Sefa ile ilgili bomba iddialar birazdan geliyor. Ekran başından sakın ayrılmayın. Evet Dilara.
Ben senin iş yapmanı çok beğendim. Salonda evet camı silerken biraz yorulmuştun. Enerjin yoktu. Yani yalan söylemeye gerek yok. Ama mutfakta enerjin vardı senin. Ben mesela kendi günümde hep anneme de <laughs> diyorum eve gidince. Hiç yani televizyondan izlediğin gibi değil. Ben sana demiştim hatta hani arkadaşım hani iyi dinlen, iyi olmuyor sonra insan zaman nasıl aktığını bilmiyor. Çünkü bize göre 5 dakika girdiğimiz yer bir bakıyoruz bir saat olmuş.
Zaman süre çabuk geçiyor.
Hani bunu yarıştığımız için de biliyoruz. Bu zamana kadar verdiğim hiçbir puanlardan da ben pişman olmadım zaten. Çok da rahat uyuyorum Allah'a şükür.
Allah rahatlık versin.
Ha, içimdeki fesatlık dışıma da vurduğu için insanlar hani rahat rahat hareket ediyor o yüzden. Gardını alıyor demek ki. Birilerine çok dokunmuşumdur. Mutfağın da güzel olmuş.
Yorum arası lafımızı da sokuyoruz.
Aynen.
Dolaplarını zaten içini dışını silmeni istemiştin. İçi çok pis değildi ama yine de almışsın.
Sildim. Lekelere uğraştım.
Zaten aldığını da gördüm.
Niye uğraştıysam lekelere uğraştım hep dolabın içindeki. Onu da kesiyorum.
Evet ben baktım. Sen hep köpükledin zaten.
Evet.
Kremledin. Temiz yapmaya çalıştın
Terledim de etrafı.
İş yapışını genel olarak beğendin yani.
hep. Ben beğendim iş yapışını.
Peki Dilara, son puanı alıyorum senden ve Özlem'in puanı ortaya çıkıyor ve daha sonrasında Sefa ile ilgili şok gelişmeler Özlem'den gelecek. Hadi bakalım.
Özlem Hanım'a puanım 4.
Teşekkür ederim.
Evet, 4 puan verdi Dilara. Teşekkür ediyoruz puanı için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.